Merhabalar, Fatofotofan TV kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda dükkan güncellemesi. Bu videonun konusu dükkan güncellemesi. Yani yeni yılbaşı kartlarımızı sizlere sunuyoruz. Bir yandan hazırlıklarını da yapıyoruz. Hatta şimdiden siparişlerini almaya başladık bile bu yeni yılbaşı kartlarının. Tabii bir yandan da ömrümle birlikte çalışıyoruz. Çizimi, tasarımı, baskısı bana ait olan bu yılbaşı kartlarını tek tek giyotinle kesimini yapıyorum. Bu işi severek yaptığım için yorulmuyorum. Yorulmak bir armağan gibi adeta. Çünkü sipariş geldikçe ve değerli yorumlar aldıkça buna değer diyorum ve çok mutlu oluyorum. Ödül olarak geliyor bana gerçekten. Ve çok güzel oldular. Şimdi simleme zamanı. Bir yandan da stoğu tükenen yılbaşı kartlarımızı da simliyorum. Hepsi tek tek işlemden geçiyor. Hatta Instagram'da soru sormuştum. İşte Fatofotofan sizde ne çağrıştırıyor diye. Çok değerli yorumlar geldi. Hatta onu da paylaşayım sizinle. İşte Fatofotofan işte azimdir, işte emektir, ilhamdır diye. Çok hoşuma gitti gerçekten. Demek ki ben doğru yoldayım diyorum. Çünkü ben bu yolda çıktım. Yani motivasyon vermek istiyorum, ilham vermek istiyorum Fatofotofan olarak. İnsanları mutlu etmek, sevgi aşılamak, bu ürünlerle derslerini daha iyi çalışmalarını, işlerini daha da sıkı sıkı sarılmalarını, hayallerinden vazgeçmemelerini hatırlatmak istiyorum. İşte kartpostal olsun, ayraç olsun, duvar süsleri, pano süsleri olsun. Bir yandan kupaları da başladık, rozetler. Yani çeşitleri artırmaya başladım. Hatta Shopier dükkanım da var. Bakabilirsiniz. Hatta sweatshirtlerimiz bile var. Fatofotofan imzalı. Beklerim dükkanımı da. Evet, şimdi bu güzel kartlarımızı da. Kartlarımız simli değil tabii ki. Bu yeni kartlarımız. Ve bir yandan zarfla birlikte paketleme yapıyorum. 3 kart ve 3 zarf diye. Hala posta gönderenler var. Çok mutlu oluyorum. Yani bu nostaljiyi yaşatıyoruz beraber. Siz de eşlik ediyorsunuz benim bu çalışmalarıma. O yüzden çok mutlu oluyorum. Hatta askerler bile oluyor. Çok mutlu oluyorum. Çünkü şeyden anlıyorum. Hani adres kısmından anlıyorum. Askeriye gittiğini. Bir yandan işte okullardan sipariş geliyor. Umarım beğeniyorsunuzdur bu kartlarımı. Hatta siz de bu kartpostallardan sipariş verdiyseniz yorumlarınızı, değerlendirmenizi yoruma beklerim.
Her görüş benim için çok değerli. Şaka maka yılbaşı da yaklaşıyor. Kasım'ın ortalarındayız. Dilerim 2025 çok çok iyi gelir. Çünkü 2024 çok karma karışıktı. Maddi açıdan, ekonomi açıdan, yani dünyada da öyleydi. Barış dolu, sevgi dolu, bereket dolu bir 2025 olsun, sağlıklı ve değerimizi anlayacağımız bir yıl olsun. Doğanın değerini, çevrenin değerini, insanların değerini, hayvanların değerini bildiğimiz bir yıl olsun 2025. Dileğim bu. Tabii bir yandan da bu videomu izleyen, Instagram'da takip etmeyip YouTube'da beni takip eden sevgili abonelerimi de soruyorum. Fatofotofan deyince aklınıza gelen şeyler neler? Lütfen yoruma yazın, benimle paylaşın. Heyecanla bekliyorum. Ve bu videomu ilk kez görüyorsanız, kanalımı ilk kez görüyorsanız kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz ve bir sonraki videodan da haberdar olabilirsiniz. Eğer emek kokan, sanat kokan ürünler arıyorsanız doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz. İlhamınız bol bol, bol olsun. Bir yandan da iple de böyle sarıyorum. Paketi daha da özen gösteriyorum. Kırmızı beyaz <laughs> renklerle, şans ipleriyle paketlemiş bulunuyorum. Ve şu an bunlar satışta. Trendyol'da, hepsi burada da, Shopier'de, Çek Sepeti'nde, N11'de yer alıyor. Pazarama'da da yer alıyor. Beklerim. Keyifli alışverişler dilerim. Şimdiden tekrardan nice nice mutlu yıllara. Görüşürüz bir sonraki videoda.